Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sosyal hayatımızın özellikle gençliğimizin bir çürümede olduğunu e, söylemek zorundayız. Son olan olaylar, e, Mehmet Akif Ersoy, gazeteci Mehmet Akif Ersoy'un olayı, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran'ın olayı ve Türkiye'deki e, şu anda bataklık durumunda olan ve devletin şu an için müdahale etmeye çalıştığı bahis, sanal kumar e, ve uyuşturucu üzerinden Türkiye'de büyük bir problem yaşanıyor. Bu problem e, toplumun en küçük kılcal damarına kadar işlemiş durumda. Sokakta yürüyen birisinin ekranında, oturan, gezen, çalışan birisinin ekranında sürekli bir bahis ekranları, sürekli kumar ekranları, sürekli bir bu uyuşturucu muhabbetleri dönüyor toplumun içerisinde, özellikle gençlerin içerisinde fazlaca döndüğünü ben görüyorum ve şahit oluyorum. Maalesef e, bu topluma örnek olarak seçilen ve örnek gösterilen Mehmet Akif Ersoy gibi gazeteciler gibi, Sadettin Saran gibi, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran gibi kişilerin bu tarz şeylere tenezzül etmesi toplumda gençliği biraz daha karamsarlığa, biraz daha tehdide doğru götürüyor. Onun için Sayın Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran'ın bugünden itibaren, yani dün raporun pozitif çıkmasından sonra mutlaka Fenerbahçe Başkanlığından kendi rızasıyla ayrılması gerekiyor ki kendisi vatanını, milletini seven birisi olarak tanınıyor. Türk toplumu, Türk gençliğini seviyorsa ve sayıyorsa bunu yapmak zorunda. Çünkü onun hitap ettiği gençliğin, hitap ettiği kitlenin çoğunluğu genç kitle. Bu kitle Sayın Sadettin Saran'ın her şeyinden etkilenecektir. Onun için e, burada toplumun sosyal hayatı etkileyen boyutu olarak da e, devletin bir an önce ailenin en küçük bireyine inerek, özellikle de okullara inerek buna büyük çözümler üretmesi gerekiyor. Ee, ekonominin de tabii bunda büyük bir etkisi var. Ee, ama bunu ekonomik e, sıkıntılara bağlamak da gerçekten doğru değil. Burada e, devletin, e, yöneticilerin e, zaaflarının olduğunu da söylemek zorundayız. Burayı da inşallah kısa sürede kapatılır ve Türkiye böyle bir bataklıktan bir an önce çıkmış olur. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.